Bu sene gastronominin en önemli etkinliği olan ve İtalya haricinde ilk kez ülkemizde gerçekleştiren Terra Madre Fuarı'na ana temanın tarım ürünleri olduğu bu fuarda biz de Mersin Büyükşehir Belediyesi olarak Tarımsal Hizmetler Daire Başkanlığımızın yapmış olduğu projeler, Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin yapmış olduğu çalışmalarla ilgili katılımcılara bilgiler, bilgilerde ve değerlendirmelerde bulunduk. Güzel bir açılışla başlayan, güzel bir kortejle başlayan fuarımızda Slow Food birliklerinin, kooperatifle, kooperatiflerin, aynı zamanda küçük üreticilerin ve tarımla ilgili S T K'ların hepsinin bir araya, bir araya gelerek oluşturduğu etkinliğe yoğun bir ilgi vardı. Standımızı yaklaşık üç bin kişinin ziyaret ettiği bu organizasyonda hem projelerimizi değerlendirme, tekrardan gözden geçirme, aynı zamanda da katılımcılara bilgi verme açısında hem onların fikirleri hem bizim fikirlerimizin konuşulduğu güzel bir organizasyon gerçekleşti. Tarımın, kooperatifleşmenin, birleşmenin, el emeğinin son derece önemli olduğu bu günlerde bu, bu tarz fuarların gerçekleşmesi hem üreticiler açısından hem de katılımcılar açısından son derece önemli olduğunu düşünüyorum.